2024 yılında çekeceğime çok eminim. Ve bu videoyu belki de izleyerek yaparım. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Billie Eilish'in böyle bir Vanity Fair hikayesi var. Sanırım 6-7 yıl boyunca hep aynı interview'u veriyor ve hep böyle bir önceki yıllara baka baka söylüyor. Ben de önümüzdeki yıl bu videoyu bu zamanlarda tekrar böyle dönüp izleyip bakıp tekrar yorumlamayı gerçekten çok isterim. O zaman ne olacak, neler yapmış olacağım, istediğim videoları çekebilecek miyim, <laughs> istediğim kadar şey öğrenebilecek miyim bilmiyorum. Bakalım, bununla ilgili şeylerim var. Hedeflerim genel olarak bu kapsamda.
Büyüdük ya. Gerçekten büyüdük. Vay be dedim. Evet, herkese merhabalar. Bu videonun bu yıl ikincisini çekmek benim için gerçekten çok kıymetli. Vay be ne serüven dedim. Geçen böyle baktım kanala. Yani çok fazla böyle içimde minnettarlık hisleriyle dolu bir şekilde baktığımı söyleyebilirim. Geçen yıl hedeflerimi yazdığım defterimi buldum. Bilgisayarda bir notum vardı, onu buldum. Keza işte telefonumda da bir notum var. Hep böyle sıklıkla baktım. Onları buldum ve okuduğum şeylerin gerçekleşmesine inanamadım. Ben görsellerden ziyade bu yıl kelimelerin gücüne daha inanarak yaşadığımı fark ettiğim için pek bir görsel panoya bulaşmaya gerek görmüyorum. Ama Hıdrellez'de yapmıştık. Bakın, Hıdrellez'in gücüne inandım. <laughs> Ama yıl genelinde, çünkü hani Beyoncé konseri söz konusuydu. Ama onun dışında çok bir görsel panoya bu yıl girmiyorum. Fakat az önce dediğim gibi kelimelerin gücünü tekrardan hem bu videoya eklemek istiyorum, hem de kendi evrenime güzel bir not olarak kalmasını istiyorum. Evet, 2023 nasıl geçti? Arkadaşlar ya şunu bir açmam lazım. Böyle gün gün hayallerimi yazmışım bir süre. Sonra genel hayallerimi yazmışım. Ve yani rakamsal olarak şeyler, işte şunu yaptım, bunu yaptım, oraya gittim, şunu... Çok buraya girmek istemiyorum. Yani çünkü bu hani sizin zamanınızı bu şekilde almak istemem. Yani gerek de yok. Ya baş koyduğum yolun, hedeflerinin ne kadar inişli çıkışlı olsa da gerçekleştiğine inanamıyorum. Çünkü bir reel hazırladım. Hatta onu da yakında yayınlamayı düşünüyorum. Orada ne kadar çok acımasız olduğum, yani kendime karşı, ne kadar çok hedeflerime yönelik böyle her şeyin imkansız, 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 imkansız diye kendimi aşağıya çektiğim bir Aslı vardı yıllarca hayatımda. Hatta çok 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 uzun yıllar boyunca hayatımda öyle bir kız vardı diyebilirim. Ama şu anda biraz o Aslı'nın böyle dışarısına çıkıp Şöyle birazcık onu böyle bir alıp uzaktan baktığımda böyle olmamam gerektiğini ve kendime ne kadar böyle şefkatle yaklaşmam gerektiğini kendime hatırlatıyorum. O yazıda da yazdım hatta, yani şöyle bir cümle var, bir dakika onu size bir okumam lazım. Değişimlerin bana çok değerli ve güzel anılar katacağını eskiden düşünmezdim. 3 yıl önceki Aslı bugün kurduğum cümlelere vallahi kahkahalar atardı. Çünkü olabileceğine pek ihtimal vermezdi. Aslında düşünmezdi ama işte ben biraz yumuşatayım dedim. Şimdi biraz ben ona sarılıyorum. Hala kendine karşı çok acımasız olduğu ve fazla gerçekçi olduğu noktaları var. Ama 2024 yılının Aralık ayında bazı keskinliklerin seyrini değiştirecek gibi hissediyorum. Gerçekçi olduğum kadar bir yandan hisli biri miyim ben? Öyleyim sanırım. <laughs> Tam olarak bunu yazdım. Ve evet, burada da dediğim gibi bu keskin sınırların, bu sert perspektifimin biraz değişmesine yönelik çalışıyorum. Bu arada bütün 2023 aslında bunu hedefledim. Bunu biraz olsun yapmaya çalıştım ama gerçekçiliğimin ve analitik düşüncemi hala o kadar törpüleyemedim. Bunun biraz tabii benim hani iş, okul hayatımın da böyle etkisi olduğunu düşünüyorum. Hatta biraz belki küçüklüğümden kalan travmaların da bence biraz etkisi. Çünkü işte kariyere başladığınız zaman hep böyle bir büyüme, bir gelişme, işte o kurumsal basamakları çıkma vesaire gibi böyle hedefleriniz oluyor. Onu yaptığınız işe de hani ne olursa olsun, işte daha fazla satış yapmak mı, daha fazla görünür olmak mı, işte rakamlar mı, projeleri tamamlamak mı vesaire, bunu birçok şekilde uyarlayabilirsiniz. Ve bunlar zaman alan şeyler. Hayatınızda istediğiniz şeylere çaba ve zaman vermediğinizde bunların gerçekleşme olasılığı çok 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 azalıyor. Ve sizin bazı çeşitli beklentileriniz hayata karşı olsa da onların gerçekleşmesi çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla ben de işte X ayda şu kadar yapılacak şey <laughs> bu şekilde sonuçlar doğurabilir gibi keskin hedefler kendime koyabiliyorum. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. Bu çabalarınızın yanında her zaman bir insan faktörü var. Hem sizin istediğiniz şeyler, hem hissettiğiniz şeyler, hem de çeşitli bu kariyer, okul, hayat sürecinde etrafınıza topladığınız insanlar oluyor. Bu konuda biraz buraya ben parantez açmak istiyorum. Çünkü bu yıl benim hayatıma çok fazla yeni insan girdi. Geçen yıl çok elimine ettiğim, hatta zor ayrılıklar yaşamıştım. Bu yıl o ayrılıkların çoğunu sürdürdüm ama bir yandan da böyle çok güzel kalplerle tanıştım.
Ayrıca tabii ki çok iyi niyetli ve güzel kalpli olduğunu düşündüğüm insanların aslında o kadar iyi niyetli ve empati sahibi olmadığını gördüm. Bir cümle var, onu buraya bırakmak istiyorum. Ben Türkçe olarak bahsedeceğim ama İngilizcesi de burada bulunsun isterim. Allah, evren, Tanrı, karma, neye inanıyorsanız hayatınızdan bazı insanları çıkarıyor çünkü duymanızı istemediği konuşmaları duyuyor. Biraz da ben bu yıl onu yaşadım. Çünkü çok böyle hani yakınımda olan insanların, kendi adıma onu söyleyebilirim. Bu hayatımın dönüşüm yılı ile ilgili böyle kötü düşünceler barındıracaklarını çok düşünmezdim. Ama öyle oluyormuş. Yani bunu da bir noktada kabullenmek gerekiyor. Yani sadece bu böyle biraz kıskançlığın ötesinde de hani böyle çeşitli blokajlar yaparak ve yayarak olan şeylere maalesef göğüs gerdim denemez de duyduğum <laughs> için ve kendi kulaklarımla duyduğum için hani bazı kabullenmeler ve hani hayata devam edecek şekilde kendime bir yol çizdim. Kendimi hani o çevreden, o enerjiden, o negatiflikten böyle çekip çıkarırım. Ha tabii ki diyebilirsiniz ki hani bunu her insan yapamaz, herkes yapamaz, işte sen yaptın ama işte bu olmayabilir. Değişim her zaman sizin çabanıza karşılık verebilecek bir şekilde bence oluşuyor hayatta. Siz eğer bir şeyi değiştirmek isterseniz, bir hayatınızdan bir insanı çıkarmak, iş değiştirmek, kendinizle ilgili bir karar almak, kendinizle ilgili bir alışkanlık kazandırmak vesaire vesaire gibi. Yani sizi zorlayacak, konfor alanınızdan çıkmanızı sağlayacak bir şey yapmak isterseniz ve bunun üstüne en kıymetli elementlerden biri olan çabayı ve sürekliliği eklerseniz cevabını almayacağınız ya da eğer kendinizi öyle konumlandırıyorsanız ödülünü almayacağınız şey pek yok bu hayatta. Bu insan ilişkileri için de geçerli, alışkanlıklar vesaire birçok şey için geçerli. O yüzden eğer hayatınızda negatif insanları istemiyorsanız, kıskanç, fitne, fesat <laughs> ne derseniz bunları istemiyorsanız usulca uzaklaşın. Bakın usulca. İnsanlar boşuna arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim demiyor. Bakın babam bunu bana <laughs> küçükken çok söylerdi bu cümleyi. Çok böyle tasvip etmedikleri, hani inanmadıkları, güvenmedikleri, böyle çok nasıl diyeyim, hoşlanmadıkları arkadaşlarım vardı ve ben çok diretirdim. Hayır, hayır öyle değil, o öyle değil, o öyle değil, o öyle değil derdim.
Ama günün sonunda gerçekten babamın bazı düşüncelerine çok nasıl diyeyim, saygı göstermem demeyeyim de hani çok dikkate almam. Annemin hislerine ve dikkatini çok bu konuda tabii göz önünde bulundururum. Hani çok daha fazla olacak şekilde ve bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Ama babam hep bunu söylerdi, söylerdi, söylerdi. Ve şimdi de böyle diyorum ki babam ne kadar haklıymış. Çünkü dediği, yaptığı tespitlerin hepsi gerçek oldu bir şekilde ve hayat bana bunu gösterdi. Buna ek olarak şimdi de böyle bazen hani dinliyor, ben annemle konuşurken böyle duyuyor. Tek bir şey söyler. İşte bu seni şöyle, bu sana şöyle, bu sana şöyle falan diye böyle ve genellikle bu cümle hep kıskançlık üzerinedir. Bu kız seni kıskanıyor der. Bir şekilde <laughs> çıkar o, bilmiyorum, ya da bu seni çekemiyor der ve ben hep şunu derim, yani benim kıskanılacak bir şeyim yok. Çekilemeyecek bir şeyim yok derim ama bazen hani nasıl diyeyim, elinizde olmayan şeylerle insanlar bu çeşit duyguları hissedebiliyor. Yani bunu artık normal karşılıyorum. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Hala çok farklı noktada değilim. Çünkü bu benim, yani değiştirebileceğim ya değiştirmek istediğim bir şeyim yok. Dolayısıyla böyle şeyler hissedilmesinin ve bununla birlikte olan negatif enerjinin bir an önce böyle hayatımdan <laughs> yok olmasını istediğimden artık buna göre hareket ediyorum. Ben insanlara karşı çok tutunurdum. Çok böyle ay üzülmesin, şey olmaz, yani hayır diyememek, kıramamak vesaire bunlarım çok vardı. Fakat bu yıl o konuda kendimi psikolojik olarak geliştirdiğimi düşünüyorum. Çok fazla, yani bazı ihtiyaçlarımı daha ön plana koyduğum, seçimlerimi daha ön plana koyduğum şeyler yaptım. Yani seçimlerim genellikle o yöneydi. Ve 2024 yılına da en büyük niyetlerimden biri bu kendimi önceliklendirmek, kendime alan tanımak, kendime alan sağlama konusunda sürdürülebilirliği sağlamak istiyorum. Bunu çok gönülden istiyorum. Bunun dışında tabii ki hani 2023'e girerken çok zor günler yaşamayacağımızı düşünerek, niyetlenerek girmiştim. Ama çok zor günler oldu. Yani gerçekten ülke için çok zor günler oldu. Günlerce ağladık. Yani ya hayal değil de böyle düşüncemizin böyle alamadığı şeyler yaşadık ülkece. Yaşıyoruz. Çok, yani biz çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Ülke olarak, hani jeopolitik konum olarak, o yüzden çok zor bir ülkede yaşıyorken hayatın bazı, bunu demem belki çok ucuz gelebilir kulağınıza ama hayattaki bazı böyle küçük güzelliklere tutunmak çok kıymetli olabiliyor. Ve kendimizi bunu buradan şuraya getirmek istiyorum. Kendimize bakmak ve kendimize iyi davranma açısından söylediğim şeyler vardır. İşte benim işte rutinlere tutunmak lazım. İşte hani bunu ama böyle bir zorunluluk gibi değil. Yani rutinlere tutunmak iyi olur. Hani örnek veriyorum işte yemek yemeyi kesmeyin ya da çok yemek yemenin insana çok iyi bir faydası yok gibilerinden böyle. Bu sadece bir örnek bu arada. Hani bunu lütfen böyle negatif bir noktaya çekmeyelim. Kendimize bakmamız ve kendimize iyi davranmamız hem fiziksel hem psikolojik olarak bu dünyada kendimiz adına yapabileceğimiz en büyük yatırım. Ve ben bu konularda çok başarısız olduğum anlar oldu bu yıl. Benim bir kedim var, Lilo, bilmeyenler olabilir, 16 yaşında ve bu yıl böyle açıkçası ona ölecek gözüyle baktığımız böyle süreçler geçti. Ve hatta bu sabah annemle konuştum ve annem yani istersen ona böyle ufaktan veda et ki ilerleyen dönemde çok üzülme dedi ve ben de dedim ki anneme bunu zaten bir süredir yapıyorum ilk hastalandığından beri çünkü hani iyi yaşatmaya çalışıyorum. Ya hayatımızdaki bazı vedalara hazırlanırken en ufak bir anın bile kıymetini bilmek çok çok değerli. Bakın gerçekten bu isteyenin kulağına çok ucuz gelebilir, isteyenin gelmeyebilir ama bir arkadaşınızla oturmaya gittiğinizde size öyle bir hastalık haberi veriyor ki yani inanamıyorsunuz duyduğunuza. O güne o şekilde başlamıyorsunuz. Ya da bir tanıdığınızın böyle çok büyük bir acısını duyuyorsunuz. Çok büyük bir kaybını duyuyorsunuz. Bu çok dönüştürücü oluyor ve bir anda o an böyle sahip olduğunuz ne kadar çok ne kadar az şey olsa bile o sahip olduklarınıza tutunmaya çalıştığınızı kendinize hatırlatmaya çalışıyorsunuz. Kusura bakmayın, zor bazı konuları benim için konuşmak. Böyle son dönemde çok hastalıklı, çok böyle zor zamanlar geçirdim. Kendi adıma değil ama çevrem adına. O yüzden biraz verdiğim örnekleri de oradan. Yani çok spesifik olarak bunları size yansıtmamaya çalışıyorum. Çünkü geçen yılda hep videoda şey söylüyorum. Hani size böyle bir mutluluk olmak, böyle bir anınıza eşlik edecek. Hani böyle kahvenin yanındaki böyle güzel bir kurabiye, bir çikolata olur ya, belki de hani onun gibi olmak istiyorum diye. O yüzden o anları çok yansıtmamaya, çok minimal şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Buradan kıssadan hisse şunu söylemek isterim. Ben bu yıl sağlığın kıymetini çok daha iyi tekrardan, hatta belki de yaşlandıkça mı demeliyim, her geçen yıl bunun kıymetini çok daha iyi anlıyorum. O yüzden eğer unuttuğunuz bir dönem oluyorsa, Sağlıklı olduğunuz ve iyi olduğunuz için yani böyle bir hayata minnettar kalmanızı öneririm ve kendime de en büyük niyetlerimden bir tanesi bu. Geçen yıl daha üstten <laughs> biraz konuşuyormuşum pozitiflik konusunda ama bu yıl biraz daha hayatın gerçekleriyle bunu harmanlayarak söylemek istedim. Çünkü bu yıl çok zor bir yıldı. Öyle niyetlendiğim ve güzel olan çok şey oldu ama onun dışında da psikolojik olarak yoğunluğu çok yüksek, toplumsal travmalar geçirdiğimiz bir yıl oldu. O yüzden o anlara, o küçük anlara, o küçük mutluluk ve minnettarlık anlarına daha çok sarıldığım bir gün olacağına dair kendime niyetim ve sözüm var. <laughs> Buna çok eminim. Biraz da böyle 23'te yaptığım ve böyle inanamadığım ama pozitif olan şeylerden biraz bahsetmek ve size tabii ki teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle 2023 yılında buraya, bu kanala, Instagram'a binlerce kişi geldi. Binlerce. Ve ben gerçekten inanamıyorum. Şu anda YouTube, bunu daha önce belki söylemişimdir. Benim yani YouTube'la başlayan, yani başlayan diyeceğim çünkü YouTube'la aslında biraz daha böyle seviyeyi bir öteye taşıdım. Şimdi işte biraz da global şeyler yapmak istiyorum. YouTube'la başlayan bu yolculuk bana çok değerli insanlar kattı öncelikle. Biraz oradan başlamam lazım. Ben hayatıma çok böyle yeni kişi, yeni insan alabilme konusunda çok başarılı değilimdir. Bunun sebeplerinden biri eskiden çok üzülmüş olmam. Bu yıldaki üzüntüm de bana bunu birazcık zaten hatırlattı. Zorlanırım yani birine böyle bir mesaj atmak bile benim için çok zor olabiliyor. Öyle söyleyeyim. Ya da işte gel yemek yiyelim, gel kahve içelim demek bile çok zor olabiliyor. Onu bu yıl yaptığım için kendimle <laughs> gurur duyuyorum. Ve çok da o kadar korkmamam gerektiğini, biraz hislerime güvenmem gerektiğini de anlamış bulundum. Onun dışında ya o insanlar kendilerini bence biliyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Yani çok minnettarım. Bazen zaman yönetimi konusunda sorunlar yaşadığım oluyor. Ve önceliklendirme konusunda sıkıntılarım ama bunları çözeceğimi düşünüyorum. Biraz sosyal medyanın hayatımdaki kapsamının yani eskisinden de daha fazla diyeyim ve kendi adıma olduğu için artması sebebiyle biraz zaman yönetiminde sorun yaşasam da hayatıma giren insanlar için ve çıkanlar için de çok minnettarım. Bunun dışında tabii ki böyle çok güzel anılarımız oldu. Yani böyle mesela işte Amsterdam'a gittiğimde böyle bir arket mağazasında böyle bir hanımefendiyle karşılaştım ve bana Ve bana ne yapıyorsan yapmaya devam, hep söylediğim cümle var ya, ne yapıyorsan yapmaya devam et demişti. Çok tatlı bir karşılaşmaydı. Dünyanın bir ucunda hani çevremden, ülkemden biraz daha uzakta bunların olması beni çok etkiliyor. Sonra İngiltere'de yine böyle çok tatlı bir hanımefendiyle böyle Oxford Street'te <laughs> denk gelmiştik. Ve bana şunu söylemişti: bana çok iyi geliyorsun. Bazen kendimi çok yalnız hissettiğim oluyor ama çok kişi izliyorum ama senin böyle eşlik etmen bana çok iyi geliyor demişti. Ve ben sonra onun yanından ayrılınca çok ağlamıştım. Çok beni inanılmaz çok ağladım. Neyse, özür dilerim böyle çok ağlak ağlak olduğum için ama böyle çok duyguları yoğun yaşama konusunda kendime biraz izin vermiştim bu yıl. Şu an videoda yansımasını görüyorsunuz. Böyle sizinle iletişimde olabilmek en büyük isteklerimden biriydi. Ve bunu devam ettirebildiğim için, sizinle bu noktada böyle buluşabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Türkiye'de, İstanbul'da, dünyada. Ya bu benim için inanılmaz kıymetli. Hani bu pozitif, nasıl diyeyim? Bu pozitif topluluğun oluşması çok kıymetli benim için. Ve hani hiçbir şeye değişmem. Gerçekten hiçbir şeye değişmem. Bununla birlikte gelen tabii ki şimdi artık şöyle ki bu topluluğumla gelen bazı işte yükümlülükler, bazı iş akışları girdi hayatıma. Ve o konuda da işte yeni bir işte ajansım var, yeni bir işte ekibim var, bana destek olan, işte bana destek olmayan da çok insan var ama yani olanlar için o kadar <laughs> şükür duyuyorum ki o hani engellemeleri yapanlara çok da böyle tadımı kaçıramayacağım yani açıkçası, çok değmez çünkü. Hayatımda bunların olması çok iyi geliyor bana ve kendi alanımda, kendi perspektifimle bir şeyler koyabilmek, yani masaya yumruğunu vurmak değil de masaya düşünceni koyup bakın bu şekilde ilerlersek daha iyi olur şeklinde bir akış yaratabilmek çok kıymetli ve bunu yapıyorum şu anda. Yaptığım işte bütün işbirlikleri, bütün markalar, işte hayatımda olan markalarla çalışabilmek, hani faydalı bir şeyler önerebilmek. Yani evet, bir mesela saç serumundan bahsedeyim ya da nemlendiricilerden, işte kullandığım hyaluronik asitli serumdan mesela bahsedeyim. Bunların bir tanesinden bile böyle memnun kalıp bana yazmanız benim için o kadar kıymetli ki. Tabii ki şikayetleriniz oluyor, onu da konuşuyoruz. Ona da okeyim ama yani böyle bir hani zamanınıza eşlik etmemin yanında böyle işte bu pazarlama dünyasının işte doğalarından biri olan bu ürün alışveriş ya da bu gibi kararlarınızda şöyle bir aklınıza ya aslında onu kullanıyordu, beğenmişti, bunu ben bir deneyeyim mi Yaşamanız ve memnun kalın kalmayın çok önemli değil. Hani en ufak bana bir pozitif verdiğiniz geri bildirim bile o kadar kıymetli ki benim için. Oluyor çünkü hani bu bana iyi, yani senden görmüştüm hani bir iki iyi geldi ama sonra sıkıntı yaşadım denilen çok şey de oldu. Yine de böyle bir o bana olan o güveniniz, bana olan o geri bildirimleriniz çok kıymetli. Eleştiriler için çok bir şey diyemiyorum. Çünkü ben çok fazla böyle yapıcı eleştiri almıyorum. Yani sosyal medyada ya biraz ak var ya kara koyun var. Çok kötü yorumlar aldım bu yıl, işte keşke ölsenler de işte vesaire gibilerinden. Bunlar benim kalbimi çok kırdı ama böyle kabuk bağladım, hani bunları görmüyorum, hiçbir yoruma dönmüyorum şeyinde değilim artık. Sadece böyle biraz daha bunun olabileceğini artık hani kabullendiğim bir yıldı. Evet, bazı insanlar çok mutsuz olup seni çok kötü etkileyebilecek yorumlar söyleyebiliyorlar. Bunu da cebime koyduğum bir yıl oldu. Bunun dışında çok güzel böyle gitmediğim şehirlere gittim, gitmek istediğim yerlere gittim. Çok mutluyum. Bu seyahatler için aksiyon alabilmek, işte bir ekonomik özgürlük kazanıp bunları başarabilmek çok kıymetli benim için. Bu hassas noktalarımdan biri çünkü ekonomik özgürlük benim adıma. Hayatımda en çok gitmek istediğim konsere 2 kere gittim. <laughs> Ve hayatımda olabilecek en garip olay bana olup en çok sevdiğim sanatçı böyle gözlerine <laughs> bakarak ağladığım bir yıl oldu. Minnettar olacağım çok şey var. 2024 yılından hani böyle bir taze bir başlangıçmış gibi düşünerek bambaşka beklentilerle ve genellikle böyle biraz daha deneyimsel beklentilerim var. Umarım olabiliyorsa olur. Allah'ım lütfen olsun bunların hepsini yapmak istiyorum vesaire gibi bir frekansta değilim. Umarım olur diyorum. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bakın gerçekten çok teşekkür ederim. Çok minnettarım. Sayenizde bazı kapılar üzerime kapandı. Evet. Ama o kadar çok açıldı ki bazı kapıların kapanması gerekiyormuş diye düşünüyorum. Ve bazılarının da tabii ki açılması. Çok çok minnettarım. Hayalinizdeki bu yıla dair ne istiyorsanız, bakın ne istiyorsanız gerçek olsun. Ben 2023 yılında okuma konusunda beklentilerimi çok başaramadım. Yani bir tane aldığım bir kitabı yaklaşık herhalde 2 aydır 70 sayfadan daha fazla okuyamadığım için. Önce kendime çok kızıyordum ama sonra dedim ki Aslı'cığım bu kadar acımasız olmamalısın. O yüzden böyle kızmaları bıraktım. Ama umarım 2024 yılında bunları başarabildiğim bir noktada olurum. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Seyahatlerin bana kattığı perspektif beni bambaşka bir frekansa götürüyor. O yüzden bu yıl umarım Öyle bir yıl olacak ve hep de bu süreçte yanımda olacaksınız. 2024 yılında YouTube, sosyal medya benim en uzun süre çalıştığım, burada kurumsal bir kız konuşuyor. En uzun süredir çalıştığım, uğraştığım, baş koyduğum iş olacak ve ben bunun için çok heyecanlıyım. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Gönlünüzden ne geçiyorsa, bakın ne geçiyorsa daha fazlası gerçek olsun. Ve geleneği bozmayalım. Geçen yıl hediye ettiğim gibi bu yılda işte biraz bana hediye gelen ürünleri böyle harmanladım. Size böyle bir hediye hazırladım. Fakat hani bunu lütfen hani kullanmadıklarını işte alıyorsun, atıyorsun vesaire gibi düşünmeyin. Çok fazla ürün geldiği için ben bunları açıkçası paylaşmak istiyorum. Kullanma konusunda hani daha hızlı bir şekilde kullanabileceklerimi ayırdım. Kalanını böyle güzel, hani layıkıyla güzel bir şey hazırladım. Size hediye etmek istiyorum. Eğer paylaşmak istiyorsanız yorumlarda 2024 yılına dair dileklerinizi, benden beklentilerinizi, hayattan isteklerinizi, ya Aslı şunu yapsan iyi olur <laughs> deyip yapmadıklarımı eminim bana hatırlatabilirsiniz ama istiyorsanız onları da hepsini böyle yazabilirsiniz eğer vakit ayırmak isterseniz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kocaman teşekkür ediyorum ve 2023'e de teşekkür ediyorum ve şimdiden 2024 yılına da teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Seneye görüşürüz. 2025 <laughs> bekle bizi.